Yokluğun nelere mal oldu bilir misin? Bilemezsin geceyi hüzünlere boğduğumu, sensiz yeşirken yaprakların nasıl kuruduğunu. Varken yok sayılmak nasıl bir şey bilir misin? Tenimiz deyince birbirine ateşinden erirdim. Dudağımda yarım kalmış gülüşlerin acısı, yudum yudum içip kanamadığım gözlerinden. Büyür de büyür içimde yalnızlığın acısı. Sen hangi mevsimin rüzgarısın sevgili? Ansızın esiyorsun gönlüme gönlüme. Yitik hiç yaşanmamış bir ömür gibi. Yıldızlar dökülür suya peş peşe. Bir sızı var bedenimde, yüreğimde bir acı. Ben artık şiirler yazamıyorum eskisi gibi. Bir hüzün var kalemimde, içimde bir kahır. Ben artık gülemiyorum eskisi gibi. Dışarıda yağmur, fırtına var, kıyametler kopuyor. Ay karanlık, kimseler görmez. Çok üşüdü ellerim, göğsünde ısıt biraz. Gel, ne olur gel, son bir kez sarıl biraz. Sarıl biraz.